Sıfır araba aldık, Tesla Model Y. 2 gün sonra da bir kazaya karıştık, araba perte çıktı. Airbag'ler patladı, bir duman çıktı, çing sesi, kafamı vurdum, burnum kanıyor falan. Mert'e döndüm, Mert iyi misin dedim. İyiyim abi dedi. Ben dedim tamam inelim o zaman dedim. Dışarı indim. Ve bakıyorum burnum falan kanıyor. Arabadan dumanlar çıkıyor. Torpidoyu bir kırışım var abi. Böyle o an benim için tam film sahnesi.
Kırdım torpidoyu.
Aynen, torpidoyu kırdım. Yani taktikleri o. Seni beklerken haline şükrettirip iyi olduğunu hissetmenle ayrılmanı istiyorlar. Proofuyla gösteririm birader. 84 bin dolarlık çek var elimde. Seni bu kadar acele ettiren şey neydi dedim. Benim arabama mal oldu dedim. Senin arabana mal oldu dedim.
Okey. Başlıyorum, tamam mı? Daha hızlı yapacağım şimdi. Okey. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanada Yakası'na hoş geldiniz. Bu videoyu yine zamanım olmadığı için evde çekecektim ama dedim hava güzel, kar da yağdı, artık durdu. Ortamda güzel güneş de açtı. Gelip burada dışarıda çekeyim dedim.
Kanada kafası!
Aa, Kanada kafası!
Kanada kafası!
Aa! <laughs> Oğlum nereden çıktı sen?
Gördüm geldim baktım.
Tesadüf. Gerçekten tesadüf, planla zannetmeyin yani.
Ha?
Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Ne haber, nasılsın?
Çekiyorsunuz yine.
Çekiyoruz bir şeyler işte.
Ya siz de olmasanız burayı çekecek başka bir insan da olmayacak vallahi.
Ya çok teşekkür ederim. Nasıl sınır dışı ediliyordum az daha onu anlatıyordum ben de.
Oo, edemezler sizi, ben basarım nikah size.
Basarsınız.
Basarım alırım.
Okey, süper.
Ya parasız.
Sizle bir röportaj yapalım mı kısa o zaman?
Lütfen, evet, hoş bulduk.
Mikrofon vereyim ben sana.
Olur.
O olaylar değişti Yasin Bey. Bir video diye geldi, iki video mu çekeceğiz lan yoksa?
Kamera arkasındaki Yasin Bey'e selam olsun.
Bunu açalım.
Arkada ben de özledim, ben de çalıyor. Ben onu kapayım o zaman.
<laughs> Kapat.
Telif yemeyelim.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar videonun konusu değişti. Tekrardan giriş yapacağız.
Tesla'nın parasını alamayan adam.
Ha, bahsedelim mi ondan? Oo kardeşim.
Çekiyle gösteririm. Proofuyla gösteririm birader. 84 bin dolarlık çek var elimde.
Evet arkadaşlar, videonun konusu tamamen <laughs> değişti. Umut'la karşılaştık ve yakın zamanda başından kötü bir şey geçti. Uygunsa bunun üzerine konuşsak olur mu senin için?
Tabii ya, atlattık çok şükür.
Tamam. Okey, videomuzun konusu o zaman Kanada'da kaza yaparsanız başınıza neler gelir, neler gelebilir ve sonucunda nelere sahip olabilirsiniz, neler kaybedebilirsiniz konuşalım. Önce sen ufak bir kendinden bahset istersen, kendini bir tanıt, sonra başlayalım.
Herkese merhaba. Kanada yakasında olmak benim için bir şereftir, onurdur. Caner kardeşimi her türlü destekliyor. Onun için her şeyi de yapmaya göze alıyorum. Biraz yağlama yıkamadan sonra.
Teşekkür ederim. Eyvallah. Evet.
Şöyle ki sıfır araba aldık. Tesla Model Y. 2 gün sonra da bir kazaya karıştık. Araba perte çıktı.
Hı hı.
Ben yolumda Caner'le buluşmaya gidiyordum sabah 7 sularında.
Peki öncesinde Tesla'dan biraz bahsedin, oraya gittik hani orada olanlar hani nasıl bir oranlar çıktı, ne ödeme oldu, ne oldu vesaire diye.
Çok kolaydı ya. Evet. Yani marketten muz alırken <laughs> daha uzun sürer bu işlem. Çünkü işte tartıyorsun, kodunu falan koyman gerekiyor. Biz gittik, kadın hoşbeş güle oynaya bize onaylandı dedi. Evimize gönderdi yani 5 dakika.
Ve telefondan yaptı yani. Kendi telefonumuzu aldı ve tık diye bize gönderdi.
Evet, telefon. Güler yüzlü Asyalı bir hanımefendi böyle güle oynaya bizi ha ha hi hi onaylandınız dedi, gönderdi eve.
<laughs> Komisyonu aldı, rahatladı.
Aldı, yoluna baktı. Tabii o süreçte bir şey oldu.
Tamam, sonra?
Bana e-mail geldi, onaylanmadı, işte bir down payment vermeniz gerekiyor gibi söylemlerde bulundular. Ben dedim ki bende öyle bir para yok, veremem.
Hı hı. Hı hı.
Bana dedi ki 12.500 dolar down payment istemişlerdi.
Ne kadar down payment istemişlerdi senden? Oo, bayağı yüksek. Evet.
Ben de veremem dedim. O da dedi tamam dur biz biraz daha zorlayalım bankayla dediler. Sonra bankasından dönüt aldılar ve tamam dediler, onaylandı, 84 ay vadeli %3 faizle.
Hı hı. Okey. Başta bir denediler mi o zaman? Hani ne koparabiliriz acaba diye.
Bir denedi aynen ne alırsak diye.
Hı hı.
Normalde %5 küsür %6 olacaktı sanırım faiz oranı. Ben full self driving eklettirdiğim için %3'e düştü.
Hmm.
Onu da kullanma kısmet olmadı zaten.
<laughs>
Aldık abi, çıktık, 2 hafta içinde olaylar sonuçlandı.
Okey, tamam.
Biz arabayı aldık. Caner kardeşim de yanımdaydı sağ olsun, gittik. Böyle ismimizi yazmışlar Umut falan böyle cincik diye.
Tabii tabii, Umut yazmış. Araba janti parlıyor böyle falan.
Yani bilmiyorum, yediremedim yani onu kendime. İyi anlamda yediremedim lan. Ne oluyor, araba alıyoruz falan. Şova gerek yok. Aldık abi, 2 gün bir gezdik beraber. Caner'le de böyle iş ya da futbol ya da işte sosyal buluşmalar harici ilk defa dışarı çıktık. O gün böyle Richmond
Evet, ilk defa bir alışveriş merkezine gittik gezmeye.
şey gibiydik böyle dört erkek izne çıkmış askerde.
Hanımlardan izin almış.
<laughs> Keyifli bir akşamdı. 2 gün sonra da
Sabah elim kaza gerçekleşti.
o kaza gerçekleşti. Ben yolun 3 şeritli yolun en sağ şeridinde seyahat ediyordum.
Hı hı.
Karşıdan gelen araba da sola dönmemesi gereken yerde sola döndü. Video kaydını da sana atacağım, dashcam görüntüsünü.
Tamam.
Koyarsa insanlar da anlar.
Koyuyorum hemen. <laughs>
Ben adamı böyle T-bone'lamış oldum.
Hı hı.
Çok yani çok değişik bir deneyimdi benim için. Airbag'ler patladı, bir duman çıktı, çing sesi. Kafamı vurdum, burnum kanıyor falan. Ya böyle şey gibi, Caner sen beni arıyorsun kanka, bir yer açılmış işte acayip böyle real life experience, 20 dolar veriyoruz gidiyoruz işte böyle bir kaza simülatörü var.
<laughs>
Bildiğim böyle film sahnesi gibiydi birader. Değişikti hala böyle aklıma.
Okey, peki orada itfaiyeler geldi, olaylar arabaya götürdüler, işte evraklar mevraklar. Sonra sen buradaki sigorta şirketiyle neler yaşadın?
Evet.
Asıl olay burada.
Asıl olay burada.
Şimdi buraya gelenler veya burada olanlar, yani ben de buradayım, Allah'a şükür bir kazaya karışmadım ama karışırsam başıma neler gelecek bunu öğrenmek istiyorum.
Umarım karıştığın anda Seni kanıtların, yani kanıt, elinde bir kanıt vardır, görüntü vardır, dashcam görüntüsü, kamera ama evet çok şükür.
Kameram var. <laughs>
Şimdi burada bir tane sigorta şirketi var. Allah bunların eline düşürmesin. Şimdi tekelciliğin zararları da var. Bir kısım faydaları da var. Bunlar beni çok uğraştırdı. Ben bir ay boyunca böyle strese girdim. Ne yapacağım, ne edeceğim triplerinde. Yattım kalktım. En sonunda istediğim fiyatı aldım bunlardan, arabanın ederine.
Hı hı.
Bunlar ilk bana fiyat verdiler arabanın. Araba çünkü perte çıktı ve bu adamlar bu arabayı sigortalamıştı.
Hı hı.
Verdikleri fiyatta ben kredi çektiğim bankaya 3000 dolar borçlu oluyordum. En sonunda çok sakin bir şekilde saldım çünkü artık her şeyi. Dedim ki hani bunlarla savaşamıyorum. Çünkü bir e-mail atıyorum, 3 gün sonra bana geri dönüş yapıyorlar. Bana onaylayacağım dedikleri giderlerimi onaylamıyorlar falan, böyle hani mental oyunlarla seni çökertmeye çalışıyorlar, yormaya çalışıyorlar.
Hı hı.
En sonunda saldım, e-mail attım adama. Dedim ki bak dedim Kevin'cim, sen dedim bu şirket için çalışan bir elemansın.
Sen yetkili bir abiye benziyorsun. <laughs>
Yani sen dedim ki bundan kuruş cebine koymayacaksın. Sen sadece çalışıyorsun.
Evet.
Yani dedim ki lütfen adaletli ol. Lütfen eşit, eşit, eşit davran.
Hı hı.
Dedim ki benim hesaplamalarıma göre şu kadar bir fiyat çıkarılması gerekiyor. Bunu onaylayın lütfen dedim. 3 gün yine cevap yok. Sonra gelen e-mail cevabı şu. Evet ben menajerimle konuştum, haklısın, sana bu fiyatı verebiliriz. Ya be dedim ki bak be. Var mı küfür? Ha okey yok var.
Nokta nokta yani. Ya edebilirsin, problem yok da yani.
<laughs> Yani etmeyeyim.
Etme. <laughs>
Bedangalak damacana kapağı. Yani madem bu kadar kolaydı neden bu kadar yordun, uğraştın?
Uğraştın değil mi?
İşte adamların amacı da bu kankacığım. Yormak istiyorlar seni. Seni yorup. Çünkü bazı insanlar eminim kabul ediyor ilk verdiği fiyatı onların.
Tabii uğraşmamak için şey.
Uğraşmak tamam diyor. Bizim de tuzumuz kuru değil birader.
Maalesef. <laughs> Peki o süreçte başka neler oldu?
Hep ıslak.
Mesela adam itiraz etti mi?
Oo.
Kazadan sonraki o olayları da biraz anlatabilir misin?
Karşı taraf önce suçunu inkar etti.
Ama kaza anında kabul ettiği suçunu inkar etti bir de.
Evet, şimdi ben kaza oldu. Arabadan indim. Çok sakin. Şimdi yanımda ev arkadaşım Mert vardı. Mert'e döndüm. Mert iyi misin dedim. İyiyim abi dedi. Ben dedim, tamam inelim o zaman dedim. Dışarı indim. Ve bakıyorum burnum falan kanıyor. Arabadan dumanlar çıkıyor. Yani sabah 7'de hiç beklemeyeceğim bir şey kaza yapmak, tamam mı? Yani 7'de <laughs> kaza hiçbir an beklemezsin de. Sonra adama gittim. Çok sakin bir şekilde dedim ki yani seni bu kadar acele ettiren şey neydi dedim. Benim arabama mal oldu dedim. Senin arabana mal oldu dedim. Ki bu adam bir de Uber sürücüsü. Benim vurduğum yerde bir yolcusu olabilirdi. Sağ taraftan vurdum ben arabaya.
Oo.
Yani bunun vebalini ben, yani o haksız olmasına rağmen vursaydım bunun vebalini nasıl yaşayacaktım ben?
Evet.
Yani bunun vebalini nasıl yaşayacaktım? Mental olarak zaten yeni yeni toparlıyorken bir de böyle insan canı dahil olsaydı bir olayın içine çok çok sıkıntılı olabilirdi.
Evet, o bambaşka bir şey olur tabii. Orada kabul etti.
Kabul etti, evet haklısın ben özür dilerim falan yaptı.
Hı hı.
Sonra çekildim kenarıma, işte sen geldin, itfaiye geldi, polis geldi, konuştuk falan.
Hı hı. Sonra?
Sonra telefonlaşmalar başladı. Arranger yani arabulucu diye bir insan aradı beni.
Hı hı.
Bana şey dedi, bu bir hafta 10 gün sonra falan oluyor. Anlat bana kazayı dedi. Anlattım. Ya dedim. Adam dedi ki inkar ediyor suçunu dedi. Hani öyle bir şey yok dedi. Tam tersini söylüyor dedi. Dedim nasıl ya? Şok oldum. Gerçekten şok oldum. O hani kendimden şüphe ettim. Acaba dedim ben kırmızıda mı geçtim? <laughs> Ya sonra Allah'tan video kaydı elime gelince oh be rahatladım yani. Çünkü 5 saniye falan bana yeşil ışık yanıyor.
Hı hı.
Geçmemesi gereken yerde geçen adam bir de suçunu inkar edince o korkuyla muhtemelen yaşlı bir adamdı.
Evet.
Oğlu, yeğeni, o bu dedi ki baba inkar et, full inkar.
Büyük ihtimalle. Aynen.
Ha, ne olacak?
Çünkü sigortası bozulacak, daha fazla para ödeyecek, cart curt.
Aynen. Şimdi ne oldu? Kaçan kaçtı adam. Hem de büyük kaçtı yani.
Şimdi daha beter oldu değil mi?
Fena kaçtı. Kolon <laughs> kaçtı yani. Neyse. Şöyle de bir mevzu oldu. Tesla'da biliyorsunuz built-in dashcam var. Onun görüntüsünü evet.
Dahili kendi içinde değil mi? Evet.
Onun arabayı şeye çektiler.
Otoparka.
Otoparka çektiler. Burada da o da tekelcilik. Burada da Busters Towing Company var. Onların da işi gücü rast gitmesin. Batarlar inşallah. <laughs> Onlar da tekelci.
Hı hı.
Oraya çektiler. Onların park alanına çektiler arabayı. Oradan arabanın içinden Tesla'nın şeyinde torpido odasında USB var.
Torpido.
Onu almam gerekiyor.
İşte görüntülerin kaydolduğu USB mi?
Koydu, aynen öyle.
Okey.
Normal, hani normal bir şey yok.
Hı hı.
Dashcam yok. Arabanın kendi etrafındaki kameralardan aktarılan görüntü o USB'nin içinde. Parking lot'a girebilmem için de bu sigorta şirketi bana yazı vermesi gerekiyor.
Hı hı.
Yazıyı aldım. Bu arada yazıyı ben önce arabulucudan istedim. Arabulucu benim mesajla e-mailime cevap vermedi abi. 10 gün 15 gün bana cevap vermiyor. Ben de diyorum ki herhalde böyle işliyor sistem. Hani zaten kazanın şokundayım.
Kanada gerçekten beklemeyi öğretiyor insana ya.
Evet abi.
Ya gerçekten.
Hastane, dur oraya da geleceğim daha dur.
Hı.
Sonra bu Kevin denen adam bana yazıyı verdi. Sağ olsun o 2-3 gün içinde hemen yanıtladı ve verdi yazıyı.
Hı hı.
Kevin de arabaya fiyat verecek olan adam. Değer biçecek olan adam.
Hı hı.
Kevin verdi. Gittim ben de çekici şirketine. Dedim ki böyle böyle alacağım. Dedi ki senin araban elektrikli araba. Biz bataryasını söktük bunun.
Okey.
Yangın riskine var, yangın riski var diye.
Tamam.
Tamam dedim. Geri taktıralım dedim. 95 dolar ücreti var dedi. Dedim okey veririz, sıkıntı yok. Ama şey diyor. <coughs> Biz diyor takamayabiliriz ama diyor, haberin olsun diyor hani. Ya diyorum siz sökmediniz mi bunu? Evet diyor. İşte kaza olduğu için diyor takamayabiliriz geri diyor. Kaza önde de darbe aldığı için araba.
Hı hı.
Ya ben gerçekten kafayı yiyordum orada. Ön büroda çalışan adam gidiyor arkada yayıla yayıla gerilen menajerine soruyor. Menajer ha yok ya olmaz falan diyor böyle. Görüyorum yani el hareketlerinden, beden dilinden. Geliyor bana aynısını diyor. Diyorum ki ya o adam orada oturarak ne biliyor ya dedim. Hani kazayı mı gördü dedim. Bilgisi mi var dedim.
Başka bir diğer çalışan da geliyor. O bizim 20 yıldan fazladır menajerimiz falan yapıyor böyle. Ya dedim ki git dişini fırçala birader hadi ya.
Belli 20 yıldır orada olduğuna göre.
Hani yani <laughs> ümitsiz bir şekilde ben oradan çıktım. Sonra e-mailleşmeye devam ettim Kevin'la. Dedim ki böyle böyle bak benim bunu verecek param yok. Sigorta şirketi bana versin 95 doları, ben gideyim onlara vereyim, en azından şansımı deneyeyim.
Hı hı.
Adam dedi ki fotoğraflarda dedi senin camın dedi şöyle kındırık açık dedi kardeşim dedi. Uzanamıyor musun oradan dedi. Aa dedim haklısın doğru la.
Bu adam mı söyledi bunu?
Evet Kevin dedi hani evet.
Helal olsun.
Şeyi bilmiyordum ama ben. Tesla'lar otomatik kapı böyle tuşuna basıyorsun açılıyor.
Ha.
Ama manuel de acil durumlar için böyle bir manuel lever da varmış böyle. Lever işte neyse kol var.
Kolu var he.
Aynen. Ben tekrardan girdim oraya. Elimi soktum. Tam da yetecek kadar yani. Dirseğime kadar girdi. Açtım şöyle.
Kısmete bak.
Aynen abi.
<laughs>
Şeyde torpido da tuşla açılıyor. Torpidoyu bir kırışım var abi. Böyle o an benim için tam film sahnesi.
Kırdın torpidoyu.
Aynen, torpidoyu kırdım. Aldım görüntüyü hemen yükledim şeye.
Sisteme.
Sigorta şirketine.
Hı.
Bu sefer arabulucu beni arıyor. Diyor ki senin elinde madem diyor davayı çözecek diyor, sonuca ulaştıracak delil vardı diyor. Niye yüklemiyorsun diyor.
Bu zamana kadar bekledim.
Bak dedim sen benimle billur mu geçiyorsun arabulucu? İsmi de Libya. Hangi ırktan bilmiyorum. Irktan bağımsız yani insan. O da bir insan ama yanlış bir insan. Yani mesajıma cevap vermiyorsun dedim. Nasıl benden bunu bekliyorsun dedim. Neyse sonra git gelli konuşmalar neticesinde bana verilen fiyat, ben itiraz etmemle beraber istediğim fiyatı aldım. O da şu an burada. Aslında yolumda bankaya gitmekteydim. Çeki yatıracağım. <laughs> Borcumu kapatacağım.
Kanıtlarla konuşuyoruz arkadaşlar.
Kanıtlarla konuşuyoruz. Daha önce hiç 84 bin dolarlık çekim olmamıştı.
Vay be. Oh. Harbiden 83.900.
Evet. Burada hem kredi çektiğim bankanın ismi var hem benim ismim var. Ya.
Olsun. Sonuçta senin ismin var.
Var ya evet.
<laughs> Okey, yani kazada haklı olduğun için kurtardın paçayı.
Benim de sayılır. Evet. Ben bir şey eklemeyi unuttum arada.
Tabii.
Biz kaza yaptıktan sonra hastaneye gittik. Hastanede biz 8 saat bekledik. Bura için çok normal. Bilmiyorum sen bulundun mu hiç hastanede ama.
Evet. Bir kere gittim, o kadar beklemedim ama normal olduğunu söylediler, evet.
Yani taktikleri o. Seni beklerken haline şükrettirip iyi olduğunu hissetmenle ayrılmanı istiyorlar.
Kendi kendine tedavi ol ve git.
Aynen abi. Ve <laughs> anlaşmaları var gibi Advil ve Tylenol. Ben bu kazadan önce yaklaşık 3 ay önce elmacık kemiğimi kırdım futbol oynarken. Kafa yedim elmacık kemiğime. Orada da aynı şekilde ben yani hastaneye gidiyorum. Kafa travmasıyla gidiyorum hastaneye. Acile kendim giriş yapıyorum. 7-8 saat sonra beni cebime sadece 4 tane hap koyarak gönderiyorlar.
Harika.
5 gün sonrasına randevu veriyorlar gözcüye. Gözcüye gidiyorum. Gözcü okey veriyor. Sonra ameliyatı yapacak olan doktora bir 5 gün sonrasına daha randevu veriyor. Ve ben bu 10 günlük süreçte kemik göçük bir şekilde geziyorum yani.
Kemik kaynadı zaten. <laughs>
Yüzümdeki kemik göçük ve öyle geziyorum.
Daha da bitmiyor abi olay. Ben ameliyat yapacak doktorun öğrencisi benimle ilgileniyor. Gidiyorum muayene olmaya, bakıyor şöyle.
Hı hı.
Onların hepsi de X-ray'e bakıyor, elindeki X-ray'e bakıyor. Diyor ki aslında ameliyata da gerek yok falan yapıyorlar. Bak diyorum biraderim, bak bak şu açıdan bak bana. Hani burayla bura aynı mı sence? Değil. Yani şurası çökük ya diyorum. Çökük abi diyorum.
Evet, hatırlıyorum.
Adam diyor ki ya evet haklısın, haklısın ya diyor. Dur ben bir doktoru çağırayım diyor. Dedim teşekkür ederim. Doktorla bile ilgilenemiyorsun abi burada. Hani yani o haberde çıkıyor ya böyle 90'lar Türkiye'si hastanesi falan.
Evet, evet.
Beter yani, daha beter burası anasını satayım. Doktor geldi. Evet ya haklısınız Umut Bey dedi. Sizin ameliyata gerçekten ihtiyacınız var sanırım dedi.
Bunu ben söylüyorum bir de ya.
Ya ben ikna ettim adamları ameliyat olmaya, ben ikna ettim abi.
<laughs>
Orada da cebime Tylenol, Advil koy yolla abi. Gerçekten Allah burada hastaneye düşürmesin.
O zaman düşürmesin tabii.
Yani.
Kesinlikle. Bu o iki olaydan da şunu çıkartabiliriz peki. Yani burada herhangi bir devlet kurumuna işiniz düştüğü zaman size ilk söyledikleri şeye okey deyip asla kabullenip de yolunuza devam etmeyin.
Yok. Yok.
Hep ısrarcı olun, hep daha fazlasını isteyin.
Evet, evet. Çünkü göçmenlerin oluşturduğu bir ülke olduğu için onlar da bunun farkında.
Hı hı.
İlk gelen her şeyi kabul edici bir davranışla yaklaşıyor olaylara.
Hı hı.
Aman hani şey yapmasın, aman şey olmasın, ama aynen.
Evet, evet, işim hallolsun, sıkıntı yaşamayayım falan diye. Evet.
Onlar da bunu abi suistimal ediyor.
Kullanıyorlar.
O yüzden dişinizi gösterin arkadaşlar. Dişli olun, dişinizi gösterin. Onlar da bir insan. Onların da insan olduğunu unutmadan iletişim yoluyla hakkımızı savunarak işlerimizi çözmeye bakalım. Yoksa bunların eline kaldın mı Allah muhafaza yani.
Umut çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yakaldın beni burada. Seni de çok üşüttüm.
Ben
Gerçi buradaki seni ısıtıyordur şu an.
<laughs> eyvallah.
83 bin ama. <laughs>
Ya o da just bankaya gidiyor. Benim ufak naçizane bir hediyem var.
Ayda!
Kaset Production'a.
<laughs>
Şöyle gözüküyor bilmiyorum ama
Eyvallah. Fotoğraf çekiyorum. Eyvallah kanka, çok teşekkür ederim.
kasetin kaseti bol olsun.
Eyvallah. Arkadaşlar bu arada gerçekten denk geldik. Hani <laughs> bambaşka bir olay oldu bugün, neyse. Umut çok teşekkür ederim kanka. Vaktini ayırdın.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Canım.
Ben de kamera karşısında ne anlatacağım diye düşünüyordum saatlerdir.
Ay kardeşim.
Yasin kardeşim sana teşekkür ederim. Arkadaşlar son söylemek istediğim bir şey var mı? Değerli izleyicilerimize.
Bu konulardan bağımsız Caner'i yaptığı işlerde destekliyor.
Eyvallah.
Muvaffak olması için elimden gelen bütün şeyleri yapmaya hazırım. Dualarımı ediyorum. Kardeşim iyi niyetimle seninleyim.
Eyvallah.
Yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim kankacığım.
Seni tanıdığıma çok memnunum. Yani senle de güzel dostum.
Eyvallah. Eyvallah kankam. Çok sağ olsun.
Yani.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yani gerçekten faydalı olur diye düşünüyorum. Çünkü herkes böyle şeyler yaşamıyor burada.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Donduk. Abi soğuktur, geldik buraya.
Abi soğuk da.
<laughs> Haftaya veya bir sonraki haftalarda belgesel videolarıyla veya işte böyle röportajlarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.